Ya öncelikle e, takımımla gurur duyuyorum. E, önceden bakarsak bir puana seviniyorduk. Bugün bize bir puan mağlubiyet gibi geldi. İki puanı kaçırdığımızı düşünüyorum. E, inanılmaz bir iç saha performansımız var. Gol yemiyoruz. Bugün de gol yemedik. Bence dakika birden doksana kadar üstün olan taraf bizdik. yüzde yetmişe yakın topa sahip olan takım bizdik. Şutlarımız daha fazlaydı. Yani her istatistikte üstün olan taraftık. E, Gol eksikti. Ne yazık ki golü atamadık. Son yirmi otuz metrede son paslar, son ortalar, son verkaçları daha iyi yapmamız gerekiyor. Ee, Üstüne daha çok çalışarak, daha çok tekrar yaparak daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Ama çok iyi yoldayız. Ee, Son sekiz maç on yedi puan topladık. İnanılmaz bir e, puan bu. Ee, kazanamıyorsan e, kaybetmeyeceksin. Bugün de bir puan aldık ama şu anki gelen havaya bakarsak sanki yenilmişiz gibi bir hava var. O da güzel bir şey bence. E, takımın nereye geldiğini gösteriyor. Ee, İnşallah Karagümrük maçını kazanıp Antalya'yı da kazanıp ilk yarıyı e, kapatmak istiyoruz. Ya ne yazık ki son dönemlerde bu iddia olayı var. Ee, ne yazık ki e, birkaç kişi yani kendi takımına oynamış oluyor ya da genelde iddia oynamış oyuncular da oluyor. Bence e, çoğu bilmeyerek oynadı bence. Çünkü bu kuralı bilmiyordu. Mesela yurt dışında kendi ligini ya da kupa oynamazsan e, iddia oynayabilirsin. Hani Almanya'da mesela birinci Bundesliga oynuyorsan e, ikinci Bundesliga, üçüncü ya da Şampiyon Ligi gibi oynayabilirsin ya da ama kendi ligini bir de kupayı oynayamazsın. Türkiye'de tam tersi, sözleşmede yazıyor hani profesyonel futbolcular oynayamaz diye. Ne yazık ki e, çoğu bilmiyordu bunu. Belki çoğu e, günahsız, suçsuzdur. E, ama tabii ki şu an e, üst taraf karar verecek buna. Yönetim, Futbol Federasyonu, oyuncular. Ne yazık ki oyuncular için üzgünüm çünkü e, yaptıkları işten mahrum kalıyorlar bu gereksiz iddia olayından. E, ya ne diyeyim yani, hani biz futbolcu olarak kendimize bakıyoruz tabii ki. İyi ki bizim takımda bir sıkıntı yok. Biz e, bütün oyuncularımızı kullanabiliyoruz. Şu an onu söyleyebilirim. Ya, takım inanılmaz çalışıyor. Teknik ekibimiz her an bizi e, rahat bırakmıyor. Hani her zaman üstüne koymamızı istiyor Selçuk Hoca ve ekibi. Bence iyi bir yoldayız. E, Kimse bizden beklemiyordu. İlk yedi maç iki puanımız vardı. Son sekiz maça bakarsak on yedi puan. İnanılmaz bir grafik var, yükselişimiz var. E, oyuncular artık birbirine kaynaştı. Çoğu ilk defa ülkemize geldi. Alışma e, süreci oluyor. E, takım kaynaşıyor, daha çok koşuyoruz, daha çok istiyoruz, iyi baskı yapıyoruz. En önde ben de dahil, hani ben baskıyı başlatıyordum. Arkadaki oyuncular da birebir baskıları çok iyi yapıyor. İyi oyuncularımız var. Herkes ilk on birde oynayabilir. Yani hocanın işi zor oluyor son haftalarda kim oynatacak diye.
Herkes elinden geleni yapıyor. Takıma katkı sağlamak istiyor. Adaptasyon, kalite, bir de plan diyebilirim.
Bir de bir karambol pozisyonu oldu. Sen ve Tayfur'un içinde olduğunuz bir karambol. O pozisyonda neler yaşandı?
Az önce izledim, benim de maçta aklımda kalmıştı. Yani çok talihsizdi. Yani Tayfur tam topa vuruyordu. Son anda benim önüme düşüyor. Tam ben vuracağım, ben vuramıyorum. Oradan en son galiba Karola gidiyor. Dakika kırk yedi kırk sekizde. Yani böyle maçlarda o golü attığın anda üç dörde giderdi yani bugün öyle bir maçtı. Çok iyi oynadık. Kasımpaşa'da bakarsak hani çoğu zaman zaman geçirdi. Bu da demek oluyor ki Kocaelispor artık bir seviye atladı yani hem futboldan hem büyüklük hem taraftar olarak. Üzgünüz yani iki puanı kaçırdık. Ee, iç sahada son dört maçı e, on iki puan almıştı. Gol de yememiştik. Bugün de gol yemedik. Bunlara söyleyebilirim.